Herkese merhaba. FC 25'te Sabrina WİTTMANN kariyer moduna devam ediyoruz. Sezon 2 ve 3. bölümdeyiz. Bu bölümde Aralık ayı ve Ocak ayındaki maçları oynayacağız. Aralık ayında 3 tane lig, bir tane de Almanya Federasyon Kupası maçımız var. Union Berlin'e karşı. Ocak ayında ise şu an 2 tane lig maçımız var. Bir de transfer sezonu başlayacak. Bakalım ne yapacağız. Kadromuzdaki dizilişi değiştirdim. 4-3-3 atak oynayacağız. Takım olarak çok gol yiyoruz. Ya bunu önlemek için orta sahadaki oyuncularımızı defansif role çekmek istedim ama onları defansif role çekmek de bayağı uzun sürüyor. Hatta Antonucci'yi merkez ofansif orta sahaya çekmeye çalıştım. Yaklaşık 231 hafta falan gibi bir zaman dilimi verdi. Bu da neredeyse 4-5 yıl oluyor. Zaten Antonucci'nin yaşı 26. O zamana kadar 31-32 yaşına gelecek. Yani yaklaşık 5 sezon yapıyor. Ondan dolayı yapamadım. Orta sahalarımızı defansif role çekemediğimiz için formasyonu bu şekilde değiştirdim. Sol tarafa da Ferreira'yı aldım. Alda istediğim performansı sergileyemedi. Onu artık yedeklerden de dışarı çıkardım. Bu şekilde devam edeceğiz. Almanya Federasyon Kupası'nda 3. turdayız. Hemen maçımıza geçelim. Almanya Federasyon Kupası'nda rakibimiz Union Berlin. Kendi evimizdeyiz. Bizim için zor bir maç olabilir. Elimizden geleni yapacağız. Savunmamızın gol yeme zafiyeti var. Ama bunun önüne geçmeye çalışacağız. Dikkat çeken oyuncumuz Antonucci. Son 3 maçta 4 golü var. Bizim ilk 11'imiz ve Union Berlin'in ilk 11'i. Poland. İçeriye pas. Uf, Jaroş. Kafayı vuralım. Top Mbamba'da kaldı. Jaroş. Şimdi Bayer'de. Bayer'den top. Kenara. Şimdi Lackner. Antonucci'ye. Antonucci. Şöyle Serhat'ın önüne. Çok iyi. Serhat. Önü boş. Serhat. Vur. Uf. Gol geldi. Nasıl vurduk çok merak ediyorum. Biraz erken müdahale ettiğim için böyle bir şut çıktı ortaya. Güzel olmuş. Serhat şöyle Antonucci'nin önüne. Çok iyi. Antonucci içeri giriyor. Antonucci. Şöyle plase gol gelir mi? Geldi. Kenara şimdi Juranovic. Ortası. Kafa. Bizde. İlk yarının sonucu 2-0 öndeyiz. Antonucci'ye bir pas. Antonucci kaleci. Rosellion dışarıya çıkardı. Tosart. Tosart'tan şut dışarıya. Lackner. Antonucci'nin koşusu var. Şimdi Antonucci kaleci. Albert. Şöyle dışarıya. Antonucci'ye. Antonucci kaleci. Union Berlin'i kendi evimizde yeniyoruz. Güzel maçtı. Ya rakibin biraz beşli savunma oynaması onların ileride çoğalmasına engel oldu. Kadromuz bu formasyonda iyi mi bilmiyorum. Ya bunu demek için erken. Bakalım bir sonraki maçlarda göreceğiz. 2-0 biz kazandık. 3. turda Union Berlin'i geçtik. Almanya Federasyon Kupası'nda ve çeyrek finalde rakibimiz Werder Bremen oluyor. Onlarla maçımız Şubat ayında. Kupa maçımızı kazandık. Şimdi Aralık ayındaki lig maçlarımıza geçeceğiz. İlk maçımıza geçelim. Ligdeki 16. maçımız rakip Elversberg. Kendi evimizdeyiz. Bizim ilk 11'imiz.
Yeah, they're playing a 4-3-3, one central striker with the wingers.
Elversberg'in ilk 11'i.
Yeah, it's a 4-5-1, but it will Morph into a 4-2-3-1. The single
Şimdi hop. Lackner'e doğru. Lackner kalecinin üstüne. Stop'ta kaldı. İçeriye pas. Çavuş. Bayer. Aldık mı aldık. Lan abi nereye atıyorsun topu ya? Yukarıda adam boş. Ya abi ya. Tekrar Boyamba. Aradan pas geçti. Bayer yine orada, güzel. İlk yarının sonucu 1-0 yenik durumdayız. Şöyle Antonucci'nin önüne. Antonucci topu çekti. Serhat. Serhat vurdu. Gol geldi. Şimdi Serhat. Serhat'tan Albert'in önüne. Albert ters açıdan. Albert kaleci. İçeri girdi şimdi. Dışarı çıkardı. Orta. Uzak köşeye. Abi bu ne ya? Allah rızası için bu ne ya? Abi müthiş oynuyoruz ya. Gerçekten şu araya girmeler, birbirlerinin önünü kesmeler, rakibe yetişememeler, gol yemeler. Müthiş ya. Dışarı çıkardı pası. Tekrar Sto. 4 oldu. Arkadan Ferreira boş. İçeriye Lackner dışarıya çıkardık ama rakip girdi araya. Dışarıya iş oldu. Defansımız kötü, orta sahamız kötü. Topu kaybettikten sonra rahat alamıyoruz. Maçı bu arada 5-1 kaybettik. Görünen o ki orta sahaya ve stoperlere takviye yapmamız lazım. Bu arada Aday'ın kiralık sözleşmesini sonlandıracağım. Onu geri göndereceğim. Yani beklentimizi karşılamıyordu. Lider Mainz 14 puan fark var. Sıradaki lig maçımıza geçelim. Ligde 17. maçımız. Rakip Fortuna Düsseldorf. Deplasmandayız. Bakalım bu maçta kötü giden gidişatı durduracak mıyız? Bayağıdır üst üste maç kaybettik. Sadece Almanya Federasyon Kupası'ndaki maçı kazandık. En çok gol atan takımmışız. Tahminen yine en çok gol yiyen takım da biziz. Fortuna Düsseldorf'un ilk 11'i.
Well, in this 4-5-1, they're packing their midfield, but the two wide
Ve bizim ilk 11'imiz. Formasyonu yine değiştirdim. 4-1-4-1 oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
game plan. It will come down to
Şimdi Ferreira. Ferreira. Serhat'ın önüne. Serhat. Serhat vurdu savunma. Şimdi Albert'in önüne. Albert. Serhat ön tarafa da geliyor. Serhat vuramadık. İlk yarının sonucu 0-0. Eşitlik bozulmuyor. Şimdi Antonucci'ye. Antonucci Serhat'ın önüne. Serhat. Serhat kaleci. İçeriden Serhat'a. Serhat dışarı çıkardık Ferreira. Ferreira'dan pas Serhat. Uf. Pas geçmesin aradan. Bayer şut geldi. Jaroş. Kafayı vuralım. Vuramadık. İkinci Bayer. Şimdi Mayer. Mayrofer. Mayrofer'den pas. Albert. Aradan Antonucci'ye. Antonucci önü bomboş. Kaptan gidiyor. Kaptan kenara vurdu, gol.
Az da burada savunma oyuncusu onu düşürüyordu. Bıraktı sonradan. Pası geçti. Orta. Kafayı vuramadı dışarıya. Formasyonu değiştirdik. İşe yaradı gibi. Hemen ilk deplasmanda galibiyetle ayrıldık. Bakalım. Şu an bunu demek için biraz erken olabilir. Bir sonraki maçlara da bakmak lazım. Ama bu formasyon güzel gibi. Maçın sonucu 2-0 biz kazanıyoruz. Uzun maçtan sonra Jaroş ilk defa gol yemediği bir maça denk geldik. 2-0 kazandığımız maçta Jaroş gol yemedi. Şu an lig tablosunda 10. sıradayız. 23 puanımız var. Düsseldorf galibiyetinden sonra. Lider hala Mainz ve 37 puanı var. Aradaki puan farkı 14. Bu arada sezon ortasına geldik. Şimdi sezonun ikinci maçlarına geçeceğiz. Ve rakibimiz yine Elversberg olacak. Maçımıza geçelim. Ligde 18. maçımız. Deplasmandayız. Bakalım ikinci maçta rövanş alabilecek miyiz? Elversberg'in ilk 11'i.
It's a 4-5-1, or you could say a 4-2-3-1. This does offer.
Ve bizim ilk 11'imiz. Orta sahada bu maçta Mayer'e yer verdim. Ve kenarda da Cardoso oynayacak.
Certainly looks like a 4-5-1 to me.
Pereira'nın yerine. Müdahale ettiler. Arkadan kopardılar topu. Diabate rakibin önünde. Güzel. Albert'ten Serhat'a tekrar. Serhat kurtaramadık. Aldık şimdi. Uf. Şimdi pas verebilir ki öyle yaptı. Gol yedik. Albert şöyle Hop'un önüne. Hop. Hop pası. Ah be, kalecide kaldı. Sto kenara verdi. Boyamba. O da dışarı çıkardı. Tekrar Sto. Sto attı ya. Aşağıya pas. Şimdi güzel. Diabate geldi ama abi öyle bir giriyor ki adama. Bayer kapatmamız lazım açıyı. Abi 3 oldu ya. İlk yarının sonucu 3-0. Deplasmanda yenik durumdayız. Cardoso pasını verdi. Şimdi yeri aldı. Cardoso topu çekti. Pası Serhat, rakip girdi araya. Antonucci koşusu var. Şimdi ona doğru. Antonucci aldı. Antonucci gol geldi. Sto'dan pas. Orta alanda yine yarışma başladı. Şut Jaroş. Helal be. Paslaşları kullandılar. Orta geldi. Ortaya doğru. Pas. 4 geldi ya. Şimdi Ferreira doğru. Ferreira hızını aldı. Serhat dışarıdan Albert'e gol geldi. 4-2. Abi bu nasıl defans açıldı ya? Gerçekten nasıl defans açıldı ya? Abi bir de şu gole bak ya. Hadi de diyelim ki defans açıldı tamam ya. Bu golü nasıl yersin Şaroş ya? Eleman yine bize karşı hat-trick yaptı ya. Yapacak bir şey yok. Yani formasyon açısından her şey denedim. Bu maçtan önce Fortuna Düsseldorf'u yendik. Şimdi bunlara 5-2 yenildik. Demek ki bunlar daha iyi. Şu an ligde 12. sıradayız. 23 puanımız var. Liderin 40 puanı var.
17 puan fark atmışlar. Ve bizi iki maçta yenen Elversberg şu an 14. sırada. 18 puanı var. Zaten 6'sını bizden aldılar. Yaklaşık 10 gol atarak. Aralık ayındaki maçlarımız bitti. Kupa maçını kazanmıştık. Ligde 2 maç kaybettik. Bir maç kazandık. Şimdi transfer sezonu başladı. Ocak ayındayız. Ve ilk transferimiz geliyor. Orta sahaya sol ayaklı Mamadou Sangare. Onu hem orta sahanın merkezinde hem de ofansif orta sahada kullanabiliriz. Orta sahamız için bence iyi bir transfer oldu. 2-400'e aldık. Rapid Wien'den B verdi. Kaça alabilirmişiz? İyi fiyat olarak. 70 ratingi var. Evet, orta sahada oynayabiliyor. Kanatta da oynayabiliyormuş. 2'ye alabilirmişiz. Zaten 2'den başlattık. Adam istemedi. Ve orta sahaya bir diğer transferimiz İskoçya'dan Leonard. Hem ofansif orta sahada hem merkez orta sahada oynayabiliyor. Hatta defansif orta sahada da oynayabiliyor. 24 yaşında. 4-300 aldık. Yine B verdi ya. Abi 4-800 yazıyordu. 4-300 aldım. Daha ne istiyorsun? 73 rating güzel. Orta sahanın her yerinde oynayabiliyor. 3-800 alabiliyormuşuz. Yani 500 içerideyiz. Üçüncü transferimiz defansa oluyor. Sağ stopere bir transfer yaptık. Hızlı, gayet iyi bir oyuncu. Transferimiz Feyenoord'dan 20 yaşında Mitchell. 2-9'u aldık. B verdi yine ya. Ratingi 70. Bizim stoperlerden daha iyi. 2-500 alabilirmişiz. Ay arkadaş ya. Ve dördüncü transferimiz o da defansa. Bu defa sol stopere transfer yaptık. Dorset Reading kulübünden 680 bini aldık. Fiyat performans güzel. Bu defa iş öğrenmişiz. Ratingi 66. Kadromuz bu şekilde. Yeni transferlerden sonra 4 tane transfer yaptık. Defansa Dorset ve Michel'i aldık. Orta sahaya ise Sangare ve Leonard'ı aldık. Şimdi önümüzde 30 günlük bir transfer süreci var. Bakalım kadromuzdaki hangi oyunculara teklif gelecek. Altyapımızdan A takıma bir oyuncu yükselttik. Benjamin Okpara. Potansiyelli bir oyuncu. Onu yedekten oyuna sokacağım. Yetenek avcılarımızın görev süresi bitti. Onları yeniden görevlendirdim. Petit'i Türkiye'ye gönderdim. 6 ay boyunca bize kaleci bulsun. Lişka'yı Kolombiya'ya gönderdim. 6 ay boyunca stoper, merkez orta saha ve sol kanat bulsun diye. Lefebvre'yi ise Fransa'ya gönderdim. Stoper, defansif orta saha ve forvet bulsun 6 ay boyunca. Transfer döneminin bitmesine 6 gün kaldı. Sırada bir lig maçımız var. Geçelim. Ligde 19. maçımız. Rakip Darmstadt. Deplasmandayız. Darmstadt'ın ilk 11'i.
Well, it's a 3-4-2-1 with three at the back, two central midfield players and two.
Ve bizim ilk 11'imiz. Yeni transferlerimize ilk defa bir maça çıkacağız.
This 4-5-1, the striker has to threaten space in behind.
Albert. Aradan pas Serhat'a. Serhat, kaleci Sangare. Pereira. Pereira savunma. Şöyle Serhat. Antonucci aradan. Antonucci pas şimdi Sangare'ye. Sangare kaleci. Aradan aldık. Sangare. Şöyle Serhat'ın önüne tekrar. Serhat dar açıdan yine kaleci. Bir daha. Kay uzaklaştırdı. Serhat'tan Antonucci'ye. Antonucci indirdi. Albert. Albert savunma. Şimdi Sangare dışarı çıkardı. Antonucci. Antonucci.
Kaptan sol ayağını konuşturuyor. Serhat aradan Ferreira'ya. Ferreira savunma. Şimdi Serhat kaleci. İlk yarının sonucu 1-0 öndeyiz. İçeri orta gelir mi? Geldi. Kafayı vuramadık. Şimdi Ferreira indirdi. Sangare dışarıya. Albert. Albert kaleci. Kayo şimdi ayak koyduk. Antonucci. Şöyle Serhat'ın önüne. Serhat. Serhat attı. Şimdi Mayrofer ortaya geçmiyor. Mayer. Mayer. Uf. Şöyle Mayrofer'in önüne. Mayrofer. Cardoso. Akpara'ya doğru. Akpara dışarıya. Maçın sonucu 2-0. Yeni transferlerimize maçı biz kazanıyoruz. Lig tablosuna baktığımızda şu an 10. sıradayız. 26 puanımız var. Lider Mainz 40 puanı var. Arada 14 puan fark var. Takvime baktığımızda Ocak ayındaki son lig maçımızı oynayacağız. Ve lig maçından sonra transfer sezonu bitecek. Şu an bir gün kaldı. Ve ligdeki maçımıza geçelim. Ligde 20. maçımız rakip Karlsruhe. Kendi evimizdeyiz. Karlsruhe bu arada şu an ligde 3. sırada. Onlar da liderlik yarışının içinde. Bizim için zor bir maç olacak. Yeni oyuncularımızla ilk maçımızı kazandık. Bakalım ikinci maçımızı kazanacak mıyız ligde? Serhat Kara 18 golü var şimdiden. 4-1-4-1 formasyonunda oynamaya devam ediyoruz.
It's a 4-5-1. The midfield will be crowded and they'll be looking to win the battle.
Ve Karlsruhe'nin ilk 11'i.
Yeah, it looks like a 4-4-2, and I always think that this system
Panitzek içeriye. Mitchell. Abi oha ya. Albert hop'un önüne. Hop. Aldı. Dışarıya. Ferreira dışarıya. Ferreira Sangare'nin önüne. Sangare. Sangare. Antonucci. Şöyle Albert'in önüne. Çok iyi. Albert. Albert kaleci. Önünü açtık. Dışarıya. Of dışarıya. Mitchell. Müdahaleyi tam edecektik. Rakibi verdi pası. Şimdi içeriye pas. Dorset. Yetişemedik biz biraz. Serhat'tan pas. Leonard. Antonucci'ye. Antonucci. Kalecinin üstüne ya. İlk yarının sonucu 2-0 yenik durumdayız. Leonard. Şimdi Serhat. Çok iyi. Albert'in önüne. Albert içeri girecek. Albert. Helal. Ferreira. Serhat'a verirse çok iyi. Serhat çekti. Serhat önü boş. Serhat. Gol geliyor abi. Albert. Albert'ten Serhat'a. Serhat. Serhat be.
Lackner'e pas mı? Serhat'a geçti.
The ball could lead to something.
Keyler indirdi.
Halfway clear.
Silveira kaleci. Şimdi Mayer.
Looking attack.
Mayer kaleci. İlk devreyi yeni kapattık. 2-0 geride kapattık. Ama ikinci devre 3 gol atarak maçı 3-2 kazanıyoruz. Bence yeni oyunumuz ve yeni formasyonumuzla iyi olduk. Maçın sonucu 3-2. Transfer sezonu bitmesine saatler kala bir takviye de yapıyoruz. Orta sahaya Christian Casseres. Toulouse'dan aldık. 5 milyon 350 bin euroya. B fiyat verdi. 75 ratingi var. Mümkün olan 4.2'ymiş. Vay be. Artık Şubat ayındayız. Transfer sezonu kapandı. Kadromuzdan satarak gönderdiğimiz oyuncular var. İlki Rüzberger 2,5 milyona sattık. İkinci isim olarak Cetinovic'i sattık. 3.1 milyona. Üçüncü isim olarak Seyfert'i 2.3 milyona sattık. Altyapıdan çıkardığımız kodu ise kaynak sağlasın diye sattık 4.1 milyona. Ve kiralık olarak gönderdiğimiz oyuncular ise Şöber, Bayer ve son olarak Wolf. Yeni transferlerden dolayı bu oyunculara yeterli süre veremezdik. Ondan dolayı kiraladık. Umarım iyice gelişirler. Transferlerimize gelecek olursak ilk olarak Sangare'yi aldık. İkinci isim olarak Leonard. Üçüncü transferimiz savunmaya Mitchell ve dördüncü transferimiz de savunmaya Dorset ve son transferimiz Caceres. Onu da orta saha için transfer ettik. Ve son olarak kadromuz bu şekilde. Yeni transferlerden Sangare orta sahada, Caceres defansif orta sahada, stoperlerimizden ilki Mitchell, ikinci stoperimiz Dorset, Leonard'ı yedekler aldım. Onun biraz boyu kısa ve biraz da hızı eksik. Ondan dolayı defansif orta sahada Caceres yer alacak. Tabi bazı maçlarda ona yer vereceğim. Ve sol tarafa da altyapımıza çıkardığımız Teixeira'ya yer verdim. Daha önceden burada Seifert oynuyordu. Seifert'i yaşından dolayı ve potansiyelinden dolayı satmak istedim. Teixeira sol bek pozisyonu bence iyi dolduracak gibi. Şu an ligde 9. sıradayız. 20 maç oynadık. 29 puan topladık. Lider ise Mainz. Onların 20 maçta 43 puanı var. Aradaki puan farkı hala 14. Oyuncu istatistiklerinde gol kralı yarışında Serhat Kara 20 golle şu an 1. sırada. Asist liderinde ise Antonucci 17 asistle 1. sırada. Hemen arkasında Serhat var. 10 asist. Gol yemeyen maçta ise Jaroş 9. sırada. 20 maçın 3 tanesine gol yememiş. Umarım yavaş yavaş bunu yükseltiriz. Bir sonraki videoda Şubat ayı ve Mart ayındaki maçları oynayacağız. Şubat ayında ilk maçımız Werder Bremen'e karşı olacak ve Almanya Federasyon Kupası maçı. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sabrina WİTTMANN Kariyer Modu'nun bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.